Arkadaşlar bugün sizlerle Turan'la video DLS çekeceğiz. Uzakta olduğumuz için aradık. Değil mi?
Evet. İyi olan kazansın diyorum. Vallahi sen kadronu geliştirmişsin ha.
Dandik pakette Ronaldo çıktı.
İyi valla. Ama gol atayım mı lan?
Hayır. Ses var kalede, atamazsın zaten.
He?
Yeni kaleci aldım. Zaten sen gelmeden bayağı bir kadro... Busquets çıktı.
He, Sergio Busquets.
Hı hı. Onlar da hani şu mücadele var ya.
He. Vallahi ben uzun zamandır ki
Oradan çıkardım. Ne oldu?
gol yedim.
<laughs> Sen bekliyor muydun arayacağımı?
Yo.
Herhalde ne olur ne olmaz DLS'yi tutuyorsun.
Al gol. Karşılık.
Hem faul yaptım hem de gol attım. Arkadaşlar bu arada ben yeni kentte oturduğum için artık onunla çok video çekemiyoruz.
Kanka. Kanka sen kaç abone olduydun lan?
Hı?
110 abone oldun mu?
100 108 de en son video çektiğimde herhalde.
108. He tamam. İyi. Allah.
Kanka bir dakika oyunu durdursan arkadaşlar.
Efendim. Dur. Efendim. Var mı? Yok. Elim şarjı yok ama şarja takarsam var.
Arkadaşlar biraz zor. Ya dıbala dıbala. Dur bir dakika oyunu durduracağım.
Tam dışarıya at. Al.
Hı hı, dur.
At dışarı.
Dur hak geliyor ya, tamam. Seninle konuşmanın sesini kapatacağım. Seninle konuşacağım.
Hı.
Dur. Evet böyle. Sesi full açtım. Tam okeydi. Sesi full açtım. Ama seninle konuştuğumuz sesi açtım çok.
Hı. Tamam.
Arkadaşlar biz çok konuşmadık da size pek ilgilenemiyoruz.
Ah. Mal. Kötü attım.
Biz bu arada hiç hazırlık maçı yapmadık video çekmeden önce, değil mi?
He.
Direkt aradım.
Dur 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 dur. İki. Ben nerede ikinci gol attım?
Oğlum sen ne zaman attın lan iki golü?
Harbi lan ben ikinci golü nerede attım?
Oğlum. <laughs>
Videoyu atarken bir bak. Kanka videoyu atarken bir bak.
Tamam.
Ama sen videoyu atarken kapatma.
Tamam.
Arkadaşlar çok garip. Siz bakın nasıl olduğunu biz anlamadık.
Vallahi ne olsun ya?
Biz ne zaman attık lan iki golü birbirimize? Eskiden ben hiç atamıyordum bunu.
Hayır, sen iki gol attın da ben iki gol atmadım ki, bir tane attım ben. İkinci golü ne ara attım ben? Neymar'la ne ara attım lan? Neymar'la atmışım.
Arkadaşlar bu arada siz isterseniz çok güzel videolar çekiyorum. Abone olun. 100.000 abone olarak da plaket kazanalım.
Oo, ne oldu lan?
Arkadaşlar ben eskiden hep ben buna yenilmiyor muydum?
Başka video çeker miyiz?
İki tane video çekiyoruz ya, hatta 3 olsun.
Vallahi fark etmez.
3-4 tane çekelim. Bugün 2 tane atarım. Diğer kalan videoları da yarın atarım. 4 video çekek.
Tamam. Bak.
Ha, cidden.
Vallahi.
Vallahi. Arkadaşlar bu arada abone olursanız sevinirim. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun.
Allah.
Bazı hırgızlar var ki. Bazıları hani ben burada atlasam filan diyorlar ya. Ben burada bir milyoner atlasa ona 100.000 biliyorsun değil mi?
Evet. Biliyorum biliyorum.
Onlar dilenci, gol dilencisi.
Senin
Ay abone dilencisi.
burası senin stadyumun mu?
He?
Burası senin stadyumun mu?
Evet. Stadyumu bayağı geliştirdim.
Al ye o zaman.
Lan 4. 4-3 oldu. Luka Modric.
Senin stadyumunu da yenmezsen ben de adam değilim.
Arkadaşlar ben eskiden hiç gol atamıyordum buna.
He. Aa, bir tane videomuz var. Hani 120. dakikada gol attım, yendik ya. Yendim ya.
He evet, 100 0-0'dı.
He, senin kaleci şov yaptı ya.
O kimdi, onu sattım.
Ha,
Bütün kalecileri sattım, bunu aldım.
onu mu aldım?
Kadrodan çıkardım yani onları. Direkt teknik dört kere yeri var ya arkadaşlar. Ben yeni bir şey öğrendim bir de bak. Bak.
No.
İlk kere ekrana basınca şey oluyor. Neydi?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Rövaşata çekiyor havadan eğer atarsan. Biliyor musun onu?
Ha, şey mi? Ekrana bakacağım.
Bunu da yeseydim var ya.
Evet, kötü olurdu. Senin için kötü olurdu. Eskiden ben sana hiç gol atamıyordum lan.
Niye sen geliştirmişsin oğlum kendini? Ben de biraz kendimi paslandırmışım. Hayır. Ha. Hocam bitir. Bitir. Evet.
Ya.
Bir de bir maç daha yapayım mı?
6. dakika.
Süre yetiyor mu?
Lan benim maçın adamı Ronaldo olmuş.
Tamam kanka sen bir şeyler yap. Ne yaptın?
Ne?
Maça süre yetmez.
Ne?
Maça süre yetmez. Ne yapalım?
Oğlum o 6. dakika.
6. dakika mı?
Evet.
Tamam o zaman yapalım.
Tamam.
Yap, yazdın mı?
Hı.
Tamam ben de yaptım.
Evet tamam. Başlıyor arkadaşlar. Baksana şunun kadrosuna. Bir de benimki Mustafa Muhammed'i aldım bir de.
İyi yapmışsın. Yine sen
Dedim ki bu Galatasaray'da oynadı. Ama daha iyi golünü hala atamadı. Bir de takımın ismini değiştirdim Inter diye.
Bir bana ne yaptı be? Dur ben şu kapıyı açayım. Allah. Tamam.
Arkadaşlar biraz zor video çekmek. Bir de edit yapıyorum artık. Öğrendim bazı şeyleri.
Kapı var mı sende? Kötü işte ama.
Ekran bazı bir tane video şey yapıyorum, bir tane videoyu da çalıyorum.
<laughs> Çalgı yaptı. Herkes aklına dislike atsın. <laughs> Şaka lan şaka.
Evet. Çok çalıyorum.
Aa, he?
Çok çalıyorum sonra da edit yapıyorum.
<laughs>
Hem çalıyorum hem de kendime edit yapıyorum. Mesela Messi mi Ronaldo mu diye edit yaptım.
Kanka boş ver. Çalmana gerek yok.
Kanka lan lan lan.
Ne oldu lan orada? Ne oldu lan?
Oğlum Ronaldo şut çekti tamam mı?
Gördüm direkt ne oldu lan orada?
Oğlum bir vermedi lan.
Gol.
Senin arkandan gelen şutu bir vermedi. Arkadaşlar biraz bu iyi oynuyor. İyi oynamazsa ben bunu zaten 30'u saplarım.
Aha.
Yani bunun gibi kadroları çok yendim. Hatırlıyor musun?
Abo.
Hakan atmış. Ben de Ronaldo attı sandım.
Sinirlendim, sinirlendim koçum. Ben şuna söyle.
Kalecim 74'lük biliyor musun?
Sen... Benimki de 90'lık.
Hangi kaleciydi seninki?
Kale
Şeyde de var. Neydi?
neydi? Ümidi.
Hayır. Öbüründe. Aybars, Aybars.
Aa, aldım. Ha?
Arkadaşlar gol attım 2-1 oldu. Çok şey.
Vay.
Çok kolay. Ben eskiden çok zorlanıyordum.
Çok mu kolay? Bir de
Şimdi çok kolay.
Vidal. Ben bir kere futbol oynadım biliyor musun lan?
Paslanmış. Ne?
Bir kere annemin telefonuna futbol yüklediydim, oynadıydım da annemin telefonu SL olduydu.
Kanka sen kafa topu videoları çekiyordun aslında.
8. 9. dakika oldu.
9.
12. dakikaya kadar yetiyor.
Tamam o zaman. Vallahi yettiği kadar yapalım. Bu videoyu at, ondan sonra hemen başlarız zaten.
Hı hı. Ondan sonra da çok konuşuruz.
Tamam.
Şu anda arkadaşlar sinir.
Hocam bitirme. Bitirirsen adam değilsin. Bitirirsen hocam serbest vuruş.
Hı.
Neymar'la buradan serbest vuruş. İyi.
Ben Paris alarak hepsi Ronaldo'yu aldım biliyor musun?
Hı.
Paris alarak derken hani mücadele var ya.
He biliyorum biliyorum. Başka hangi takımlar vardı ki?
Başka Liverpool vardı. Manchester City vardı.
Hmm.
Bir de Alacarız'ı aldım. Hani Dünya Kupası'nda oynayan.
Şey.
Alacarız. Arjantin.
Ha Ercan.
Bir de Şampiyonlar Ligi kazandı. Ben de dedim ki Allah. Bir de Albert'te Sergio Ramos var. Lamos. Arkadaşlar bundan sonra Sergio Ramos'un ismi Lamos. Sergio Ramos.
Ha.
Arkadaşlar bunun Dybala'sı biz ilk maç yaptığımızdan beri duruyor herhalde.
He.
Aa, video çekiyorum. Biraz sessiz ol. Arkadaşlar Ronaldo,
Lan.
Busquets,
Alır benim robot. Aldım. Ha. Oo.
Dybala.
Gol. Gol.
Ama Kamara ile ben faul yaparım bu arada.
Gol. Lan.
Bu arada ben Aybars'ta penaltılara kaldık arkadaşlar şimdi. Bir de şeye oynuyoruz. Eğer yenilirsem bu Busquets'i siliyorum. Biz silemedik. Ben de onun Donnarumma mıydı? Donnarumma'sını silecektim.
Abi gol yedin gördün.
Hı hı. Bu arada maç bitmek 11. dakika.
Bir, o zaman hızlı oynayın.
Dur dur. Gol atayım öyle.
<laughs> 80. dakikada bitsin mi?
80. dakikada bitsin. Bence şimdi bitirek zaten ikinci videoya çok yeter iki video. Tamam mı? Lan.
Bir gol atan kazansın hadi.
Tamam. Gol atan yeniyor arkadaşlar. Altın gol diyelim.
Allah.
Çok kasıyor lan. Ha, tamam düzeldi.
Hadi hadi hadi.
13. dakika.
Bir şey olmaz, az kaldı. Evet.
Arkadaşlar biz size bir tane PKX videosu atacaktık. Ama bir yıl önce filan
He, 19 dakika. <gasps> Evet. 19 dakika falan olduğu için
atamadık. Kanka Neymar atamaz.
atamadı.
90. dakikaya kadar oynayacağız.
Helal.
Uzatmalarda da gidebilirim.
Boş ver. Çünkü video izlemez. Video biter. Aha. Hocam.
Lan Hakan. Hakan Ronaldo'yu atarsam muhteşem olur.
Kay. Hayır.
Serbest vuruş. Lan Ronaldo ile serbest vuruş vuracağım. Çok iyi. Ama Donnarumma.
Evet. Maç beraber bitti. Hayır.
Ronaldo. Lan. Kaydı bana. Ama şimdi işim bitti kardeş. Geldim işte dostum. Yüzün üstünde.
Ne?
Kanka bir tane. Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Deprem oluyor.
Ben videoyu bitirdim.
Arkadaşlar ben yendim. Görüşürüz. Bay bay.
Hadi.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.